Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda orta koridorla düşük elo'dan nasıl çıkılır, neler yapılmalı veya neler yapılmamalı bunlara bakacağız. Arkadaşlar önce videoya geçmeden önce ufak bir birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Ee, ilk konumuz e, koçluk konusu. Yayında bunu konuştum ve koçluk yapabilmem için YouTube'da katıl ses seçeneğini açmam gerekiyor. O yüzden bu videoyu beğenirseniz ve abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Ve hani yorumlarda da fikirlerinizi belirtebilirsiniz video ile alakalı, yapılan hatalarla alakalı, her konuyla alakalı. İlk söyleyeceğim konu bu. İkinci söyleyeceğim konu ise yorumlarda e, şeyleri görüyorum. İşte bana analiz gelir mi? İşte nickim şu şu. Arkadaşlar ben hani öyle bir şey yapamam. Bütün herkesi analizleyip YouTube'a atamam. Ama mesela yayınlarıma gelirseniz veya yayın tekrarlarıma giderseniz oralarda bir sürü analiz var. Onları tekrar izleyebilirsiniz veya gelip yayına kendi nickinizi verip şey yapabiliriz yani. Ee, analiz yapabiliriz. Bunu da belirtmiş olayım. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Çünkü dediğim gibi çok önemli bir şey bu. Bu detay. Şimdi geçelim oyunumuza. Arkadaşlar şimdi bir orta koridor olarak düşünmemiz gereken şeyler var oyunda. Önce kendi eşleşmemiz, yani kendi eşleşmemizde nasıl durumdayız? İttirme avantajını alıyor muyuz veya veriyor muyuz? Veya işte hasar takasını kim istiyor, kim istemiyor? Kimin ormancısı iki ve ikide daha güçlü? Kimin bot lane'i daha güçlü ki mid'e roam atabilir veya kimin top lane'i lane'i pushladıktan sonra mid lane'i baskı kurabilir? Onları düşünmemiz lazım bu oyun. Orta koridor oynuyorken. Çünkü orta koridor abi map'in yani haritanın kalbi demek, tamam mı? Haritanın ortasındasınız siz. Yani haritanın kalbi sizsiniz. Yani ben böyle tanımlıyorum orta koridoru. Çünkü şöyle diyelim top lane'iniz kazandı. Kazanıyor ve top lane'e yardım etme şansınız var. Çünkü siz map'in kalbindesiniz. Diyelim bot lane'iniz kazanıyor. Bot lane'e yardım edebilirsiniz çünkü map'in kalbindesiniz. O yüzden bayağı önemli bir rol olduğunu düşünüyorum ben oyunda ve düşük elo'da mid'de bence oyun kazanılması en kolay lane mid ve jungle. Düşük elo'dan bahsediyorum. O yüzden bu video bayağı değerli olacak düşük elo'da mid oynayanlar için. Bu arada bu arkadaşı da yorumlardan aldım. Hani mid hiç çekmediğim için aldım tabii ki. Bir de top lane çekeceğim. Onun için de nick'i, nickinizi aşağı bırakabilirsiniz yorumlara. Çünkü arıyorum. Şimdi şöyle bir şey var ki bu oyun bizim kazanan eşleşmelerimiz var oyunda. Top lane'imiz kazanıyor, bot lane'imiz kazanıyor. Ben bunu kesinlikle söyleyebilirim. Orman, ormancımız da doğal olarak kazanıyor, tamam mı? Neden doğal, doğal olarak kazanıyor? Çünkü kazanan eşleşmeleri var ve mid'e yardım edebilecek eşleşmeleri var. Yani neredeyse kazan üç kazanan lane ile oynuyor. üç kazanan lane ile oynamak demek bir ormancı için çok kolay demek. Çünkü karşı ormancıya oyun yapma şansı vermiyor demek. Şimdi bakalım midimiz nasıl oynuyor.
Bu wave'e vurmaya başladık. Okey. Karşı adam yok hala lane'de. Orta koridorda en önemli şeylerden biri, eğer push almak istiyorsanız ve takas yapmak istiyorsanız skill'lerinizi skill'lerinizi minyonlarla adama aynı anda vurdurmak. Yani hem minyonlara hasar vermek hem adama hasar vermek. Bu gerçekten çok önemli. Kim hangi mid lane'e konuşursam konuşayım, şey yaparsam yapayım, bu gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyor her bütün mid lane'ler. Şimdi koridor ortada biraz. Bu kimin işine yarar? Bizim işimize yarar. Çünkü biz bot lane'den birazdan push alacağız ve toptan da alacağız. Adamı darlayabilecek lane'lerimiz olacak. O yüzden şu an böyle ortada gitmesi okey. Biz güvenli bölgede alıyoruz minyonlarımızı. Şu an çok bir şey olmuyor mid lane'de. Karşılıklı farm kesmeler. Ama bakın şimdi şöyle bir sıkıntı olmaya başladı. Adam az önceki yani skill'lerini hem minyonlara hem de Hwei'ye vurmaya başladı. Yani böyle olduğu zaman hem minyon avantajını almış oluyor hem hasar takasını kazanmış oluyor. Adamda ufak bir totem atma süresi vardı. Onu oraya kullandı. Biz de şimdi buradaki sıkıntı, biz cookie bastık. Bu cookie'yi basmamıza gerek yoktu bence. Çünkü hani zaten güvenli bir bölgede alıyorduk minyonları ve şu an can barımız o kadar kötü değil bakın. Yani gayet iyi durumdayız aslında lane'de. O yüzden bence bu cookie'yi basmaya hiç gerek yoktu. Çünkü bu bastığınız cookie demek adama takas yapması için bir şans daha vermek demek. Şu an potlarınız eşit olmasına rağmen. Bence gerek yoktu. Çünkü sen erken level atlayacaktın. Çünkü minyonların adam, adama doğru gidiyor. O yüzden bence bu cookie'ye basılmamalıydı. Yani şu kurabiye çık veriyor ya dakika üç, ikide mi üçte mi? Ona basılmaması gerekiyordu. Şimdi mesela şöyle bir şey oldu. Bizim cookie'miz de olsaydı biz bu takastan ağır bir şekilde kazanmış olacaktık. Şimdi potlarımız birebir basıldı ve aynı canda olacağız neredeyse. Ama şöyle bir şey var. Zaten biz aynı cana gelecektik o cookie'yi bas, cookie'yi basmasak. Ve şurada şöyle bir şey oldu. Bakın hemen ileri saralım. Bakın izleyin. Hwei'nin skill'ine bakın. Minyonlara da vuruyor. Adama da W'sunu attırıyor. Q'su bir tane minyonu öldü burada. Bakın şimdi ne olacak koridor. Minyon avantajı Hwei'de. Yani adama skill'ini aynı anda vurduğu için hem adama hem minyonlara. Şimdi böyle bir avantajı oldu ve wave adama doğru gidecek şimdi. Şimdi arkadaşlar bu minyon dalgası adama doğru gittiği zaman bilmeniz gereken birkaç bir şey var. Şimdi ne zaman base atmanız gerektiğini düşünmeniz lazım. Yani ne kaç gold'da base atmam lazım. İşte bu wave'den sonra bir yapabileceğim başka bir şey var mı haritada, ona bakman, bakmanız lazım. İşte adamı kulenin altını darlayabilir miyim, ona bakmanız lazım. İşte ward atabilir miyim, ona bakmanız lazım. Yani şu an wave kontrolü sizde olacağı için bunları şimdiden düşünmeye başlamanız lazım ve minyonların Sizin istediğiniz sürede buraya gidi- gideceğini düşünmeniz lazım. Adam wave'e vurmadığı sürece. O yüzden bu dakikadan itibaren düşünmeye başlamanız lazım. Şu an mesela adamın skill'leri yokken ve orta koridorda en önemli şeylerden biridir bu. Bakın şimdi burada bir takas oldu değil mi? Skill'ler atılık atıldı karşılıklı. Hwei'nin skill'leri dönecek birazdan. Mel'den daha hızlı dönecek. Adam Q'sunu da attı. Şimdi biliyoruz ki adamın Q'su yok, E'si yok, W'su yok. Bence şu an bu aşamada adamın üstüne doğru tıklamamız gerekiyor Hwei olarak. Çünkü auto attack trade'ini biz kazanabiliriz. Bu Hwei'nin bir tane yeteneğinden dolayı. O yüzden bence ileri tıklamamız lazımdı. Adamın skill'i olmaması demek sizin trade avantajınız demek. O yüzden bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Trade zamanlamalarına. Bakalım şimdi. Gayet güzel. Mesela adam skill'leri döndüğü anda trade baktı. Ama bu adam için iyi bir trade değil çünkü minyon dalgası üstüne gelecek ve Hwei şu an bu minyon dalgasını, gelen minyon dalgasını rahat bir şekilde pushlayabilir. Manası az olmasına rağmen. Eğer skill'lerini, doğru skill'lerini seçerse. Değil mi? Hemfikiriz bunda ve potunu basmadan da yapabilir bunu. Ama şöyle bir şey var. Eğer adam son potunu bastıysa siz de bunu basıp matchleyebilirsiniz. Yani aynı anda pot basabilirsiniz adamla. Bu da böyle ufak bir şey olsun. Şimdi bakın. Hwei'nin bu wave'i çok rahat pushluyor olması lazım. Manası çok az olmasına rağmen. Çünkü adamın skill'i W'si olmadan hala trade yapmak istemiyor galiba. Tamam. Burada bu lane'i tutması hiç önemli değil. Burada Hwei'nin yapması gereken şey direkt olarak base teleport atmak. Çünkü teleport atmak size sustain verir, tempo verir. Sustain ne demek? Can yenileme. Yani base'e gidip canınızı doldurup tekrar gelirsiniz. Şu an yapması gereken tek şey o. Base atıp T P atacak ve adam burayı freezelemeye çalışırsa ki çalışmıyor şu an. Şu an atmasına da gerek yok ama atarsa T P, Mel, Mel de T P atmak zorunda kalacak wave'i kaçırmamak için. Şu an öyle bir şey var o oyunda. Atmaması demek tercih. Tamamen tercih. Ama mesela burada atman demek e, bu bot wave ile bu, karşı bot lane'e bir şey yapabilmen demek. Bilmiyorum mesela. Buraya T P atman demek bu wave'i hemen pushlayıp karşı jungle'da bir bir tane şuraya ward atmak demek. Tamam, bir tane kendi Raptor'ını atmak demek mesela, bilmiyorum. Yani öyle fırsatlar yaratabilirsiniz kendinize T P attığınız zamanlarda. Şimdi bu iki, iki orta koridorda T P'sini atmadı. Biz bir tık daha önce geldik lane'e çünkü tempomuz vardı. Daha hızlı base attık adamdan. Şimdi burada last hit atmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok koridorun oyunun, onun oynanışıyla alakalı. Böyle trade sıkıntıları falan çok fazla yok. Dediğim gibi sadece o adamın cooldownlarını bilmeyerek oynama var. Çünkü hani onu düşünmeden oyunu oynamak var. Onu düşünerek oynasa zaten şu an stomp atıyordu lane'i. Yani bayağı izliyordu karşısındakini. Zaten şu anda iyi durumda. C S'de önde. Her şeyde iyi durumda.
Ya şimdi buradaki trade'de şöyle bir kötülük var. Benim açımdan. Şimdi adamda pot var, bizde de pot var ve cookie'miz var, değil mi? Çok güzel. Şimdi buradaki amacımız ne olmalı bu wave pushlarken? Şimdi bu adamı dive atma şansınız var mı? Takım olarak bakıyoruz. Nautilus flash yok. Hex flash yok. Duvardan atlayıp gelemez. Dive atamaz. Lucian zaten gelemez. Rengar level dört gelemez. Cassiopeia level dört gelemez. Yani bu adamı dive atmam biraz zor. Tamam mı? T P'si de varken zaten hani bu hasar takasının çok bir anlamı yok. Çünkü adam zaten bu wave alıp isterse canı şurada olsun, base atıp T P atıp tekrar full H P gelebilir. Onun yerine burada bu ittirmeyi aldığımız zaman gidip karşı ormana bir tane totem atabiliriz şuraya. Yani tempomuzu böyle kullanabiliriz. Şuraya bir ward atabiliriz. Buraya ward atabiliriz. Bakın bot lane'de bir şeyler oluyor gibi duruyor. Bot lane'e doğru yürüyüp, yürüyüp adamların kaçmasını sağlayabiliriz. Çünkü bot lane'e yürümeye başlamamız demek Mel'in ping atması demek çok fazlaca. O yüzden bu adamların korkup kaçması demek mesela. O yüzden burada bu tempomuzu, avantajımızı burada hasar takası yapmak yerine, çünkü dediğim gibi adamda T P var, pot var. Hani çok fazla bir şey olmayacak. Belki yine sen önde çıkacaksın ama mesela adam W'dan sonra sana max range Q at, atsa bu takası sen kaybediyordun. Ki şu an hatta eşit çıktınız neredeyse bu takastan. Şu an sen kazandın ama dediğim gibi Vision alamadın. Yani şu anda hiçbir yerde totemin yok oyunda. İki tane totemin üstünde oynuyorsun. Devam edelim. Şimdi mesela adam adamın hiçbir skill'i yok. Bunu biliyorsun. Bir tık ileri tıklayabilirsin şu an. Adamı z- zonlamak için. Aynen böyle denemeler yapabilirsin mesela. Tutar tutmaz önemi yok. Adam adamla aynı anda gelecek skill'lerin zaten. Bir sonraki skill'lerin. Mesela bu oyun karşı jungle'da hiç totem ala- vision alamadığımız için adamın şu an nerede ne yaptığı hakkında bir fikrimiz olmuyor. Bu fikri olduğumuz yer tek yer bot lane. Ama halbuki senin bunu yapabilecek çok fazla zaman aralığın oldu oyunda. Ama hiçbir zaman kullanmadım bunu mesela. Bu eksi yazar. Şimdi burada base atmak istiyoruz. Biraz gold'umuz var. Bu adam da yine aynı şekilde wave'i resetliyor. Ortada buluşuyor wave ve bu sefer T P atıyorsun Cannon Wave'de. Şimdi bu T P atarken amacın ne burada mesela? Ee, bu koridoru hemen ittirip bot lane'e yardım etmek mi? Top lane'e yardım etmek mi? Yoksa vision almak mı az önceki gibi? Yoksa Drake'i kontrol etmek mi? Yani bu Cannon Wave'de T P atmana gerek yok yine aslında senin. Ama burada kullanma, kullanman demek adamın T P atmasını zorlaman demek. Bu koridoru ittirip, tamam mı? Adam T P atmıyor. Minion kaybetmeyi kabul etmiş. Sen de burada karar vermişsin zaten ne yapma, ne yapmak istediğini. Topa doğru yürüyorsun. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Adam koridora geldiğinde adamın minyonları zaten buraya bur yani minyonlar zaten gelmiş. Yani senin bu toptaki play'i yapman için süren bitmiş çoktan. Anladın mı? Şimdi sen bu yüzden bir bütün wave kaybedeceksin. Adam üç tane minion kaybetmişken bak.
Şimdi ne oldu? Sen adama üç tane minion kaybettirdin. Değil mi? Doğru. Bakın X P'niz burada. Bu adam burada. Yani sen X P'de zaten öndeydin. Bayağı bir bayağı bir öndeydin. Şimdi mesela bu minyonları alsan belki level yedi olacaktın ve adam level altı olarak kalacaktı. O bir level erken oyunda çok fazla fark ediyor. Çünkü damage olarak fark ediyor. Bayağı önemli. Bu yüzden adam sana bir şeyler kaybettirebiliyor yani şu anda. Mesela o T P ile aldığımız avantajı e, çok fazla süremiz olmamasına rağmen o avantajda çok fazla süreyle bir şey yapmak istedik. Yani çok fazla süre, süre alacak bir şey yapmak istedik ve bu yüzden bir tane wave kaybettik. Bu normal değil. Bakın level yedi olduk, adamlar öndeyiz ama bakın adamın level yedi olmasına da az var. Yani şu an belki atıyorum Hwei şuralardaysa yedinin, bu adam yine burada olacaktı. Yani neredeyse yarım level önünde olacaktı adamın. Ve bir kere daha aynı şeyin olması demek Hwei'nin bir level öne geçmesi demek. Ve mid lane'in bir level öne geçmesi demek bu level'larda oyunda kill olmadan çok önemli bir şey. Tamam mı? Normalde asla olmaması gereken bir şey. Güzel. Push'u çok rahat alabiliyoruz zaten karakterimizden dolayı. Mesela adamın W'su olmadığını biliyordun. Biliyor olman lazım çünkü adam W'su yokken senin üstüne yürüyor bak. Burada kullandığı yedi kırk üçte. Bak şimdi adam senin üstüne bir daha ne zaman tıklıyor. Hwei'nin, e, Mel'in W'su çok uzun arkadaşlar. Bunu bilerek oynamanız lazım midde. Bak mesela hala yok adamın W'su ve üstüne tıklıyor. Burada yapabileceğin tek şey all-in atmak. Yani ultini atmak, bütün skill'lerini atmak. Ve sen çok fazla takas yapmak istemiyorsun midin bu-, midde burada. Çünkü sana yardım edebilecek şu an kimse yok. Rengar yürüyüp gelebilir ama Nocturne level altı olmuş. Ve senin jungle'ın da level altı. Biraz dikkatli olman lazım burada yani. Bu takası çok fazla istemiyorsun midde. Çünkü bir kere ölürsen senin T P'in yok ama adamın ölmesi demek tekrar T P ile lane'e gelmesi demek. Bu kadar basit. Ve adam canını kaybetse bile tekrar T P ile lane'e gelebilir ve sen gelemezsin. T P'den bunu anlamanız lazım. Ve aynen dediğim gibi oldu. Bir takas yaptık, kill trade'i. Ve hani birebir gibi gözüküyor şu an. Okey gibi ola-, olarak gözükebilir ama Nocturne bu wave pushladığı anda sen bir tane wave kaybetmiş olacaksın. Ve karşı takım bir tane wave almış olacak. Bak karşı mid demiyorum. Karşı takım. Yani takım olarak bir wave almış olacak. Anladın mı? Yani burada bu adam bu wave pushlaması lazım. Pushlamıyor. Okey. M-, midine wave aldırmak istiyor. Ve wave senin için kötü. Çünkü adama doğru gidiyor. Böyle olacağı için ben şimdi T P atacak ve bu wave'e yetişecek. Yani burada birebir gibi gözüküyor ama şöyle bir şey oldu. Sen wave alamadın. Bir. Ee, kill takası oldu birebir. Okey.
Adamda T P var. Ve adam bu wave alacak. Anladın mı? Yani adamlar ne almış oldu? Bir kill artı bir wave. Sen ne almış oldun? Bir tane kill. Kim daha kazançlı çıktı mesela buradan? Adamlar. Adam hala T P atmıyor. Mel biraz garip oynuyor bu arada. Adam A F K gibi oynuyor yani oyunu. Normalde atıp buraya bu wave'i alıyor. Bu wave'i last hit atmaya başlıyor. Slow push yapıyor. Slow push yapıp büyük wave sokup takımını oyunu oynatıyor. Yani tempo tamamen adamlarda şu an. Ama adam bayağı geç çıkıyor base'den, bilmiyorum sebebini. Şimdi bu wave'i aldık. Şimdi buraya bir ward atmamızın anlamı yok. Çünkü buradan gelebilecek kimse yok. Rengar'ımız zaten burada. Bu midli totemleme ile alakalı e, bayağı bir sorunun olduğunu görüyorum bu oyun. Düşük elo'da bunlar vardır muhtemelen. Çünkü tempo aldık mesela, karşı Raptor'a hiç ward atmadık. Ki oyundaki en önemli wardlardan biridir bu Raptor'ı wardlamak. Tamam mı? Özellikle Nocturne varken karşıda. Çünkü adam Raptor'ı saniyeler içinde kesiyor. Yani bir iki saniyede kesiyor adam. Çok hızlı alıyor Raptor'ı. Onu orada görmemiz lazım mesela. Bu çok önemli oyunun geneli için. Şimdi koridoru pushlamak istiyoruz. Pushladık. Bak yine aynı şeyi yapıyoruz. Koridoru pushladık ve adamla takas yapmaya çalışıyoruz. Neden ki mesela? Adamın T P'si var hala. Atmadı mesela. Burada bu takası kazanıyor muyuz mesela? Yani mesela bu iki ve ikiyi istemiyoruz. Bu takası istemiyoruz. Yani burada hiçbir şey istemiyoruz aslında burada olması, olmaması gereken. Çünkü hiçbir şekilde kazanmıyoruz. Ve buradan karlı çıkmamız bayağı düşük şans. Ve şimdi burada bu yüzden bot lane'imiz mesela yardıma gelmese burada bu wave'i alamayacaktık. Ama halbuki yapmamamız gerekiyordu ve normal bir şekilde midden prio ittirme aldıktan sonra gidip bota, topa vision almamız gerekiyordu. Bu ölüş biraz şey olmuş. Sıkıntı yok. Lulu'ya öldün ve birebir bir takas oldu yine. Ama dediğim gibi abi adam karşı mid yine wave alacak. Adam buraya Q atacak. Adam da trollüyor. Nautilus atmaya çalışıyor skill'lerini hala. Buraya E atacak. Bir sonraki E'sini. E Q koyacak buraya. Adam atmıyor E'sini. Okey. Wave, adam yine wave aldı. Anladın mı? Yani bir şeyler oluyor oyunda. Ve sen hep zararlı çıkıyorsun bundan. Bak adam X P'de önüne geçiyor senin mesela. Asla olmaması gereken bir şey. Sen X P'de öndeydin mesela. Yani bu oyunla ilgili söyleyebileceğim sıkıntı şu sana. Bu oyundaki sıkıntı öncelikle koridor ittirmek var. Yani ittiriyorsun ama koridor ittirdikten sonra ne yapacağını bilmiyorsun oyunda. Oynatmaya devam edeyim oyunu o sırada ben konuşurken. Çünkü bu kadar da analiz edeceğim şeyler. Belki gözüme çarpan bir şey olursa bir daha söylerim. Koridor ittiriyoruz ama koridor ittirdikten sonra Nocturne'un ulti basabileceği konumlara vision almıyoruz mesela. İşte eee koridor ittiriyoruz. Bir play, tempomuz var. Tempomuzun süresini bilmiyoruz mesela. Yani ne kadar bu play yapabilirim? Kaç saniyem var onu bilmiyoruz mesela. O yüzden bunlar sıkıntı.
Vision en önemli şey. Dediğim gibi. Koridor ittirme avantajın var. Ne yapacağını bilmemen büyük bir sıkıntı. İşte hasar takaslarının zamanlaması büyük sıkıntı. Ee, tempo ile alakalı sıkıntılar var. Bir de T P ile alakalı sıkıntılar var. Öyle bir, birkaç sıkıntı var. X P'de normalde önde olman gereken bir oyun da şu an mesela geridesin. Çünkü adamın alacağı daha fazla minyon var burada. Bu olmaması gerekiyordu bunun bence. Ve takas ve oyundaki takaslarla alakalı takas zamanlarını, zamanlamalarını bilmen lazım ve adam hasarını engelleyebilir. C C'ni engelleyebilir. Yani bayağı bir şey yapabilir sana karşı. Şimdi mesela bu midde yine bir kötü bir takas aldık ve karşı takımın yardım edebilecek oyuncuları geldi. Takım arkadaşları geldi ve senin şu an base'e zorladılar ve bu adam burayı ittirecek ve sana yine minyon kaybettirecek. Yani sürekli bir minyon kaybediyorsun. Bunun sebebi de bunun sebebi de kötü kötü zamanlamalar, kötü trade'ler. Yani bu arkadaşlar bu bu videoluk bu kadardı. Düşük elo'da mid lane'le alakalı bir şeyler söylemeye çalıştım, size anlatmaya çalıştım. Oyunla alakalı şeyler, takas zamanlamalarıyla, tempoyla alakalı şeyler. Beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atarsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Top lane analizi için de top lane oynayan arkadaşlar yorumlara ad-, e, nickinizi yazarsanız çok sevinirim çünkü lazım. Top lane an-, analizi yapacağım ve top lane bulamıyorum şu an düşük elo. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve nick'i yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.